Hoş geldiniz. Bültende Ne Var programımızda yine bir hafta içi seansıyla karşınızdayız. Salı, çarşamba ve perşembe günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Tabii ki Avrupa'da liglerde devam ediyor ama yoğun mesai ise Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde sürmekte. Hafta içi programından seçimlerimizle giriş yapıyoruz. Hem ekran başındaki izleyicilerimize hem de stüdyodaki değerli arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve Fenerbahçe ile başlayalım hemen. Şimdi kurallar çekildiğinde hatırlayacak olursanız, daha doğrusu kurallar çekilirken şöyle demiştim. Yani Union Berlin herkesin çekmesini istediği, çünkü Avrupa tecrübesi olmayan bir takımdan bahsediyoruz ama ben Union Berlin'in iyi bir takım olduğunu, Alman takımı gelecekse Bayer Leverkusen'i tercih edebileceğimi söylemiştim. Çünkü savunması sıkıntılı. Her ne kadar Monaco'yu 3-2'lik 3-2'lik skorlarla geçmiş olsa da. Ama ilk maçta gördük ki Fenerbahçe çekip çekebileceği en iyi kurayı çekmiş. Sevilla. Sevilla diye bir takım yoktu ortada. Yani diyeceksiniz ki nasıl 2-0 oldu? Yani ilk yarıyı ekran başındaki izleyicilerimizi seyretmiştir. Yani 4-5-0 alabilirdi Fenerbahçe. Joshua King'in kaçırdıkları, son pasların verilememesi, Ferdi'nin maçın başında kaçırdığı bir sürü pozisyon var. Sevilla diye bir takım ortada yok. Olabilir. Heyecanla atamamışındır. Gol 0-0 bitti ilk yarı. Yani iki tane gol yedi. Hani 2008'de iki tane Volkan uzaktan elinden kaçırmıştı, içeriye almıştı. Öyle bir gol yemedin ama daha beter yedin. Savunma olarak uyudun. Hele ikinci gol 80'den sonra yediğin gol, taç atılıyor. Orada kimse müdahale etmiyor. Tek başına giriyor. 6 kişi var Fenerbahçe ceza sahasında sarı lacivertli oyunculardan. Hamle yapan yok. Çok rahat bir şekilde ikinci golü yiyince insanın da morali bozuluyor. Bu Sevilla elenmeyecek takım değil. La Liga'da düşmemeye oynuyorlar. Hafta sonu zaten Fenerbahçe ve Almeria maçı öncesi basında şu haberler çıktı. Sampaoli bu iki maça göre ya kalacak ya gidecek. İkisini de hasbelkader geçti. Almeria'yı da zar zor yendiler. 2-1 mağlup ettiler. Ben Fenerbahçe'nin rövanşta hala şansının olduğunu düşünüyorum. Bir uzatma görebiliriz.
İlk yarı golümüz olur mu?
Yok, doğrudan Fenerbahçe galibiyetini önereceğim ben.
Yani bu sezon
Yani uzatmayı görmemiz için handikap yapmamız lazım.
2-0-2. Evet.
En az iki fark yapmamız lazım.
Aynen öyle. Sürpriz kuponlar için denenebilir ama risk almamak için de sadece Fenerbahçe.
Yani ilk yarı 0-0 bitse bile ikinci yarı o umudu korurum diyorsun.
Handikap ve tur anlamında.
Valla 1-0 geriye düşse bile hala Fenerbahçe'nin şansı var bu seviye karşısında.
Yani ilk yarıda izlediğimiz Sevilla karşısında bence de ya Fenerbahçe bence bir Avrupa Kupası'nda oynayabileceği en iyi maçlar ilk yarılardan birini çıkardı. Hem de Sevilla deplasmanında. Golü bulsa zaten bence maç çok farklı yere giderdi. Yani 2'ye 3'e de gidebilirdi Fenerbahçe. İkinci yarıda işte Sevilla'nın hasbelkader bulduğu biraz da şans golü olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü orada Arao'ya çarpıyor yanlış hatırlamıyorsam.
Ama topun oraya gelmemesi lazım. Gene hamle yapan yok. Müdahale eden yok.
Evet. İrfan düşüyor, bir şeyler oluyor.
Normalde yani Fenerbahçe'nin bu sezonki oynadığı futbol anlayışının dışında bir anlayışla orada basmadılar.
Sanki akıl tutulması mı yaşandı bir ikinci yarıda?
Yani çünkü Fenerbahçe Jesus'tan ya top neredeyse baskı orada.
Doğru.
Kimse basmadı o oyunculara.
O yüzden ben de Ozan German gibi umutluyum yani Fenerbahçe. Çünkü bence o ilk yarıdaki oyunu maçı tamamını yansıtabileceği bir atmosferde de maça çıkacak şimdi Fenerbahçe. Taraftar arkasında olacak. Hele bir de erken gol gelirse bu sefer Sevilla'da panik başlayacak. Fenerbahçe rüzgarı arkasına alacak diye düşünüyorum. İlk yarı golünde ben Barış Düşmez'in yani katıldığım bir tercih. Ben ilk yarı gol bekliyorum Fenerbahçe'den.
Kapalı gişe olur diye düşünüyorum.
Yüksek ihtimal öyle olacaktır.
İnşallah hakem şanssızlığı yaşanmaz.
O evet çok büyük. O biraz şans işi <laughs> artık.
Bayağıdır çünkü Braga maçından bu yana, Ivan Bebek faciasından beri böyle Avrupa'da çok fahiş hakem hatası olmuyor.
Evet.
Hele de VAR sistemi çıktıktan sonra öyle takımlarımız işte hakem hatasıyla mağlup oldu, ezildi. Öyle bir durum da ortada yok ama inşallah bu maçta da olmaz.
Umuyorum. Turu geçer oranını da değerlendirdim ben. Hatta editör sayfamda da paylaştım. 5.18 oranı var.
Oo.
Bence denenebilecek bir rakip. 2-0'ın dezavantajı olmasına rağmen
Handikap birine veriyor. İki farklı Fenerbahçe galibiyeti.
3.95 veriyor.
Onun da altına.
Ev sahibi 1.5 üste de yakınım tabii ki. Onu da söylemiş olayım. Zaten bunu verince onu da otomatikman vermiş oluyoruz da ayrıca dillendirmiş olayım. Ben çok baskın bir başlangıç bekliyorum Fenerbahçe'den mücadelede.
Bu sezon birçok karşılaşmada Fenerbahçe'nin stadı doluydu ama ya en iyi atmosferin Sevilla karşısında olacağını düşünüyorum ben. Baskılı bir ilk yarı başlangıcı. İlk yarım saatte de gol gelirse devamının da geleceğini düşünüyorum. Yine ilk yarı golüne ve turu Fenerbahçe geçere katılıyorum. Güzel oranıyla.
Stüdyo tura inandı başlığını atalım o zaman bugünkü hafta içi seansının bültende ne varına.
Bir de çok ufak da parantez açalım. Yani Fenerbahçe bu hafta maç yapmadan maça geliyor. Sevilla biraz daha yorgun ve yıpranmış gelecek.
Bu da bir artı. Bu da bir artı. Temsilcimiz Sivasspor Fiorentina'yı ağırlayacak. İtalya'da kötü bir sonuç almadık. Ben daha Fiorentina'nın iyi bir sonuçla ayrılabileceğini düşünüyordum. Umutlu bir skor. Sivas'a geliyorlar. Süper Lig takımlarımızın Sivas deplasmanında ne kadar zorlandığını biliyoruz. Ben Fiorentina'nın da açıkçası Sivas deplasmanında zorlanacağını düşünüyorum. Sivasspor'un Fiorentina karşısında ilk yarı golüne gideceğim.
Yani Fiorentina'nın esasında bu sezon oynadığı futbola ve aldığı sonuçlara baktığımız zaman belki de en formda dönemine denk geldik diyebiliriz.
İşte denk geldik de o Fiorentina kendi sahasında Sivas karşısında bunu göstermedi çok.
Ligde de yine kazandı bu arada. Bu arada da ligde kazandılar.
Yani Cremonese deplasmanında da kazandı. Onun öncesinde Milan'ı yendiler, Verona'yı yendiler. 4'te 4 de geliyorlar. Son 4 resmi maçını kazanarak Sivas'a geliyorlar ama yani skor olarak formdalar. Savunmaları iyi durumda. Kolay kolay gol yememeye başladılar. Sivas risk alacaktır. Kaybedeceği hiçbir şey yok. Ben ilk maçın aksine zevkli bir maç bekliyorum. Çünkü Sivas bu tip maçlarda erken gol de yiyip sonradan çevirmeye çalışabiliyor maçları. 3-2'lik, 4-3'lük bir maç görebiliriz. Dolayısıyla önerim 2.5 üstü olacak bu maçta.
Ben de savunma hataları ve tempo beklediğim için 2.5 üste katılıyorum.
İdeal bahis için.
Bir de ilk yarıda güzel oranıyla bir Sivasspor golü de bekliyorum açıkçası. İlk yarıda bir sürpriz bir gol çıkabilir.
Barış Düşmez de aynı yerde seninle.
Evet, katılıyorum.
Ben de karşılıklı gol var diyecektim ama herkes gol dediği için. Benimki de böyle pasif kaldı burada ama ben de karşılıklı gol var bekliyorum. Yani Sivasspor'un gol atacağını düşünüyorum ama Fiorentina da bence gol bulacaktır. Tur için burada çok umutlu değilim açıkçası.
Bu maç da belki uzatmaya gider.
Umuyorum inşallah.
Ya uzatma başarı olur bu arada Sivasspor için. Hani turun ilk başına bakınca ilk görüntüde.
Ya en azından elenecekse de yenilmeden elenirse en azından bir puan katkısı da yaparak veda etmiş olur Sivasspor ama daha da fazla yapabileceğini aslında İtalya'da gösterdi. Beklenenden iyi direnç göstermişti.
Dönelim. Çarşambaya Perşembeden maçınız yoksa.
Dönelim.
Yani Başakşehir Gent'le oynayacak. Beşiktaş karşısında savunmadan çıkarken kaptırılan top, yenilen gol. Ardından Januzaj'ın kırmızısı. Ona rağmen bence 10 kişi çok iyi mücadele ettiler Beşiktaş karşısında. Pozisyon da buldular. Gol de attılar, offside dolayısıyla geçersiz sayıldı. Oradan da iyi bir sonuçla döndü Başakşehir. Ben Gent'i mağlup edip turu geçeceğini düşünüyorum.
Yani senin dediğin gibi Beşiktaş maçında 10 kişi kalmasına rağmen iyi oynadılar. Bu arada 35. dakikaydı kırmızı kart. Böyle bayağı bir tartışma oldu. Adamın ayağı kaydı diye Adnan'ın Januzaj'ın ayağının kaydığı dolayısıyla bunun kırmızı kart olmayacağı yönünde.
Januzaj.
Ama işte ayağı kaydıktan sonra öbür ayağı normalde tabanı çimdeydi. Sonra birden kaldırdı ayağını. Çok net bir şekilde kaldırdı. Yani böyle girse, ayağının üstüyle girmiş olsa tamam, ayağın kaydı ve dengesiz bir şekilde adama çarptın.
Bir saniyede karar değiştirip ayağının tabanını kaldırıyor bilerekten bence. Dolayısıyla
Yoruma bıraktı yani bunu.
bu tabii ki yorum. Hakem şunu da diyebilir. Kaymış. Benim düşündüğüm gibi düşünmeye de bilirdi o pozisyonda.
Evet kaymış ama ayağını kurtarma şansı vardı diye yorumlayıp
Vardı. Kesin var. Ayağını kurtarma şansı şöyle. Tabanını göstermeme şansı vardı.
tamam yani o darbeyi yapmama şansı vardı.
Daha yani kapalı ayakla girerdi. Gene faul olurdu ama kart olmazdı.
Sen kırmızıyı doğru karar olarak değerlendiriyorsun ayrıca.
Çok doğru karar. Çünkü bir daha seyredin, kayarken tabanını kaldırıyor. Başakşehir o maçta bir de 7-8 tane Gent maçında oynamayan oyuncuyu kullandı. Avrupa onlar için daha önemli. Bence doğru karar da verdi. Çünkü ligde çok fazla bir iddiası kalmadı Başakşehir'in. Her ne kadar Beşiktaş maçı da olsa zaten geniş bir kadrosu var. Dolayısıyla Emre Belözoğlu doğru bir karar verdiğini düşünüyorum ve kötü de oynamadılar senin dediğin gibi. Ben ideal 11 ile Başakşehir'in kazanmasını bekliyorum.
İlk maçtan önce de Başakşehir'in tura yakın olduğunu düşünüyordum. Hala aynı yerdeyim.
Söylemiştiniz.
Yani Gent deplasmanından çok iyi sonuçla döndü. Kazanarak da dönebilirdi. Ama bu sonuç da iyi. Bence çok kötü bir zemin, hava şartları vardı. İstanbul'da Göksel Gümüşdağ'ın da açıklamaları var. Hatta herkesi maça davet ediyor. Ben yine stadında da olacağını düşünüyorum bu arada. Başakşehir'in taraftar desteği de olacaktır arkasında. Gent'i bu sene çok beğenmiyorum. Ben bunu dedikçe kazanmaya devam ediyorlar. Zulte'ye de 6 attılar ama Zulte'ye atabilirse ama Başakşehir'e <laughs> yani karşısında zorlanacaktır bence Gent savunması karşısında.
Zulte'nin durumu belli ama ya.
Ben de Başakşehir'i galibiyete yakın görüyorum burada. Maç sonucu 1.
Yani Başakşehir Avrupa'da tur atlamaya en yatkın oyunu oynayan takımımız bence. İlk maçta da bunu düşünüyordum.
Aykut Kocaman'ın yarı finaline benzer bir oyun anlayışı var.
Evet, öyle öyle gidiyorlar. Turu geçer Başakşehir bahsi 1.41. Direkt galibiyeti de değerlendirilebilir ama hani uzatma riskini 1.89 daha güzel oran.
Galibiyet kaç? Senin bahsin daha sağlam ama.
Evet, turu geçeceğini düşünüyorum ben Başakşehir'in pek fazla zorlanmadan.
Kim turu geçer oyununda Başakşehir'in oranı da çok güzelmiş. Şampiyonlar Ligi müziğini çalalım o zaman.
Real Madrid, Liverpool.
Ne diyorsunuz ilk maça yani? 5 attılar gittiler.
Ancelotti'nin hırsı bitmiyor.
Yani canlı da maçı seyrederken çok net bir şekilde Real Madrid'in çevireceğini hissetmiştim.
Liverpool Milan maçından sonra.
Böyle olacağını.
Bu kadar. Yani 5-2, 2-0'dan 5-2 tabii ki beklenen bir şey değil. Ama yani çevirir derken yani 2-2'ye çevirir.
Hadi olsun 3-2.
Tura ortak olur. Ama dağıttılar. Yalnız rövanşta ya böyle sanki Liverpool turu geçecek şeye gelecek. Böyle 3-1'i yakalayacak da maçı uzatmaya getirecek bir gole kalacakmış gibi bir hissiyat var içimde.
O zaman deplasmana 2.5 üst oynayacaksın abi.
Şöyle bunun içinde ilk yarıda gollerin gelmesi lazım. Yine ilk yarı gollere gideceğim. İlk yarı tıpkı ilk maçtaki gibi 1.5 üstü, hatta ilk yarı 2.5 üstü. Tamam, Liverpool da kötü durumda ama Real Madrid artık La Liga'da Moral bozukluğu içerisinde. Barcelona 1-0, 1-0, 1-0 gidiyor.
9 puan. Fark.
Farkı açtı. Çok anlamsız puan kayıpları yaşadı Real Madrid. Akıllar tabii ki sadece Şampiyonlar Ligi'nde ama stres de yaratabilir. Liverpool rahat çıkacak çünkü maça.
Real Madrid'e çıkacak. 5 atmışım zaten diyecek.
İşte o rahatlıkla yiyebilirler.
Ozan German normalde ilk yarı 1.5 üstü alır çekilirdi. Bu kez 2.5 üstü dedi. İddialı.
Evet, ben yani Real Madrid yine maçta üstün olacağını düşünüyorum ya. Yani şöyle, Ozan German'ın dediği şekilde olay cereyan etse de ben yine Real Madrid 2 gol bulacağını düşündüğüm için ev sahibi 1.5 seçeneğine gittim.
Ya böyle aklımda bir skor var 2-4.
Güzel. Ben yine
Uzamıyor maç.
<laughs> Sen kazan.
kazanmış oluyorum. <laughs>
Uzamıyor.
Yani maç sonu 2 diyorsun bu arada yani. O da kıymetli.
Yani
2 ve 2.5 üst gibi bir
2.40 oran yani.
Real 2.40'tan oynamam da yani ilk yarı 1.5 üstü yeterli.
şey denenebilir.
Ya bu tabii şey ütopik bir durum benim söylediğim ama böyle ucuna kadar gelecek sanki oradan sonra turu geçemeyecekmiş gibime geliyor.
Ben de yani ilk maçı 5 yiyip çıkıyorsun. Ne kadar umutlu olabilir ki Liverpool?
İşte veda maçına çıkacak gibi düşünerek ne varsa topu tüfeği saldırabilir.
Yani ben Liverpool'da oynasam ya da Liverpool'da oynamayayım yani.
Ama
İlk maçı 5-2 evimde kaybedeyim. Turun ikinci ayağına.
maça gelmiyor.
Yani nasıl çıkayım abi o maça?
<laughs>
Nasıl konsantre olayım?
Şimdi ama Ancelotti'nin Liverpool'la hesabı bence hiç bitmez. O İstanbul'daki mucize finalden sonra Liverpool'u gördüm ama bence biraz daha aslan kesilir yine Ancelotti. Takımı net sahaya çıkarır ve 2 gol bulur Real Madrid diye düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üstü.
Ya benim aklıma Liverpool-Barcelona eşleşmesi geldi bu maça bakarken. Ozan German'la aynı taraftayım. Liverpool'dan galibiyet bekliyorum ben ve 2.5 üstü de ekleyerek
Orada 4-1'e 3-0 mı geçmişlerdi?
3-0'a 4-0 mıydı? Öyle bir şeydi. Trent'in korneri, Origi'nin golü Şampiyonlar Ligi tarihinin ikonik gollerinden biri.
Korner.
Ben maç sonucu 2 ve 2.5 üstü öneriyorum.
Vallahi stüdyo bu hafta bülteninde muhteşemler.
İddialı iki tercih var.
Yalnız yani salı günü rezil de olabiliriz yani. 5-0'lık Real Madrid galibiyetiyle stüdyoya giriş yapamayabiliriz yani.
Haftaya.
Haftaya.
Haftaya bakalım ne olacak bültende ne var ha? Eğer ki hafta sonu bültenini çekerken buradan biri yoksa bilin ki yayından kaçtı arkadaşlar.
Biri mi ikisi mi? Biri mi ikisi mi?
<laughs> Biri mi ikisi mi artık. Napoli Frankfurt'ta oynayacak. İlk maçı Almanya'da 2-0 kazandı.
Turu bitirdi bence.
Ya evet.
Ligde de Atalanta'yı da yine geçti.
Dalga dalga oynamadı ama.
Düşük vites yetiyor ya Napoli için. Ben burada da gollü bir maç bekliyorum.
Üst.
1 ve 2.5 üst.
Üst.
Güzel, katılıyorum. 1 ve
Napoli son dönemde Galatasaray gibi.
Gerektiği kadar oynuyor.
Gerektiği kadar oynayıp 1-0 2-0 alıyor.
<laughs>
vites de yükseltebiliyorlar hele bazen.
Bu arada kaybetse de turu geçiyor 1-0.
Ya, evet.
Evet.
Bir de öyle bir durum var yani.
Rahatlar.
Salı günü Porto Inter mücadelesi. Yani bu eşleşmelerde bu haftanın bir tık daha zayıf kalan eşleşmesi gibi ama kıran kırana bir mücadele oldu ilk maçta.
Ama turun ortada olduğu da tek eşleşme.
Evet, tur hala ortada. Porto'da hani bir tepki göstererek maça hızlı başlayacaktır. Bence Inter'de güven veren bir takım değil açıkçası. Hatta hiç güven veren bir takım değil. Ben Porto'dan ilk yarıda bir gol bekliyorum. Ev sahibi ilk yarı. 0.5 üst bekliyorum. Maç geneli tercihinde ise TGS 2-3 bahsini önereceğim.
Yani aynı fikirdeyim. Ben Porto'nun ilk yarı golünü ilk yarı 1 olarak değerlendirdim. İlk yarı Porto galibiyeti.
Ben ya Inter'e bu sezon tabii güven vermiyorum. En sonunda Spezia'ya kaybetti zaten ama ben burada sürpriz çıkabileceğini söylemiştim, hatırlıyorsun. 2-3 gol oynamıştı.
Evet.
Yine aynı yerde. Ben yine 2-3 gol yakın. Seninle aynı fikirdeyim. Inter'e büyük maçsa güveniyorum ama yani çünkü bu sezon bütün büyük maçları iyi oynadılar.
Maç seçiyor.
Maç seçiyor. Gerçekten maç seçiyorlar. Bu maçın da böyle bir gollü berabere bitebileceğini, yine 1-1'e kilitlenebileceğini, dönerse bir taraf 2-1 dönebileceğini düşündüğüm için TGS 2-3 tercihindeyim.
Ben de KG var 2.5 üst diyorum.
Inter'in de tur geçeceğini düşünüyorum. Büyük de konuş.
Ben de öyle bir 2-1'lik skorluk bekliyorum ben de yani. 2-1 belki Porto kazanır uzar. Belki Inter kazanır turu geçer ama ben de KG var 2.5 üst kombinesini 1.90 küsürden aldım.
2-1 bekliyorsan TGS 2-3'e de hafiften yanımızdasın.
Yakın sefer.
<laughs>
Orada tuttum görüyorsun yani.
Evet. Ve City Leipzig. Yani en çekişmenin sanki az olacağı eşleşme gibi durmasına rağmen <laughs> Leipzig ilk maçta baya baya iyi oynadı.
Aslında skor olarak da 1-1 bitmesine rağmen biz yine ortada göremiyoruz.
Hala öyle gözüküyor ama Leipzig de direniyor.
Evet.
City geçtiğimiz yıllardan yani Haaland'ı aldılar. Şampiyonlar Ligi'nde bu sefer en güçlü adaylarından biri olur derken bu turda bile elenebilirler. Ben gol yiyeceklerini düşünüyorum. Karşılıklı gol var bence. Güzel bir oranı var.
Yani Almanya'da ilk maça City öyle bir başladı ki tıpkı Sevilla Fenerbahçe maçı gibi. Onlar attı golü, 1-0 öne geçtiler. İkinci yarıda Sevilla Fenerbahçe maçı karşısında o kadar baskı kuramadı ama Leipzig tek kaleye çevirdi maçı. 1-1 buldu, 2-2'yi kaçırdı.
Bir ara yarı sahaya geçemedi neredeyse.
Yani geceyle gündüz kadar farklı bir ilk maç oynandı Almanya'da. Rövanşta Leipzig bu direnci gösterebilir mi? Orada biraz şüpheliyim. Ama City bazen oyundan düşüyor bu sezon.
Özellikle deplasmanlarda düşüyorlar. İşte hafta sonu Crystal Palace maçında da çok düştüler oyundan. Penaltı golüyle kazandılar ama tabii Etihad'da Şampiyonlar Ligi çok.
3.5 üstü diyorum.
Evet.
Yani buna Leipzig de katkıda bulunabilir.
Ben City'nin turu rahat geçeceğini düşünüyorum. Benfica Kulüp Brugge maçında verdiğim tahminin aynısını vereceğim. O tutmuştu. İlk yarı 2-0 City galibiyeti bekliyorum. Skor.
Maç sonucu 2-0 bekliyorum ben de.
İkinci yarı gol olmayabilir.
Umarım ilk yarıdan gülelim, sonrasına burada savunma yaparız.
Olmaz.
<laughs>
Yani handikap 1 diyoruz biz Görkem'le beraber.
Aynen, evet.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sizin de ağzınıza sağlık.
Temsilcilerimize canı gönülden başarılar. Umarız turları tüm takımlarımız geçer. Biz de yeni haftaya güzel bir şekilde başlarız. Hafta sonu bülteninde tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.